Biliyor musunuz? Türkiye dünyanın en güzel ülkesi. Bizi güzel yapan insanlarımız, zor zamanlarda yüreğini ortaya koyan kardeşlerimiz, komşularımız, arkadaşlarımız, amcalar, teyzeler, abiler, ablalar. Halen sabahları parkları temizleyen işçilerimiz, hastaları için fedakarca çalışan doktorlarımız, sanki kendi aileleri yokmuş gibi görev başında olan emniyet teşkilatımız, hızla boşalttığımız market raflarının dolu kalmasını sağlayan üreticilerimiz, sınırlarımızda ve hatta sınır ötesindeki askerlerimiz. Birbirinden farklı, burada tek tek sayamadığımız sayısız sektörden fedakar insanlar bizler için çalışıyor. Bizlerden istenen ise sadece bu zor dönemi daha kolay atlatabilmemiz için evde kalmamız. Çok mu zor istenilen?